Bir Kalemin Hikâyesi. Sylvia Plath. Sylvia Plath, 27 Ekim 1932'de Avustralyalı bir anne ile Alman bir babanın ilk çocuğu olarak Boston'da dünyaya gelir. Babası Boston Üniversitesi Biyoloji bölümünde profesör ve ünlü bir bilim adamıdır. Şair henüz 8 yaşındayken babası hayata gözlerini yumar. "Yazıyorum çünkü içimde susturamadığım bir ses var" diyen Plath, ilk şiirini de henüz 8 yaşındayken babası için yazmıştır. Ve bu şiir aynı yıl bir dergide yayımlanacaktır. Yumuyorum gözlerimi, yıkılıp ölüyor dünya. Yeniden doğuyor açınca gözlerimi. Kafamın içinde yarattım seni galiba. Babasının ölümünden sonra maddi sıkıntılar içine giren ailede annesi iki çocuğunu yetiştirmek için öğretmenlik yapmaya başlar. Fedakar olmanın yanı sıra mükemmelliyetçi bir kadın olan annesi, kızından hep en iyisini istemektedir. Ve hep en iyisini yapar Plath. Tüm eğitim hayatını burs kazanarak tamamlar. Smith College'dan ondan başka kimseye verilmemiş özel bir başarı belgesiyle mezun olur. Katıldığı tüm şiir yarışmalarında iyi dereceler alır. Ve yine bursla kazandığı Cambridge Üniversitesi'ni Dostoyevski'nin eserlerindeki çift kişilikler üzerine yazdığı tezle bitirir. Ve bu tez tüm edebiyat eleştirmenlerinden tam not almıştır. Ancak annesine asla yetemez. Annesinin mükemmelliyetçilik baskısının altında, kendisini erken yaşta terk ettiği babasına olan öfkesi içinde büyür şair. İçine kapanır, öyle ki küçük yaşta manik depresif tanısı konulur. Kusursuzluğa odaklı, hayatındaki olumsuzluklara öfkeli ve intiharı her daim aklında tutan bir kadın haline alır. Annesine yazdığı 300'e yakın mektup ve babasına yazdığı onlarca şiirde bu duygularını bize tek tek anlatmıştır. Hayatındaki huzursuzluk, bunalım, ümitsizlik ve karanlıklarda sanata sığınır. Ancak yaşamı boyunca omuzlarında kendine acıma ve suçluluk duygusunu taşıyarak devam eder yoluna. Daima hareket halinde ve mutlu olmak için içime dönerek pasif ve hüzünlü olmak arasında bir tercih yapabilirim. Ya da bu ikisi arasında sekerek aklımı yitirebilirim. Plath, üniversitede hayatının aşkı olan Ted Hughes'la tanışır. Ted de Plath gibi şairdir. İkisi de şair olduklarından birbirlerinin yazılarını eleştirerek fikir alışverişi yapabilirler. Ted, Plath için oldukça önemlidir. Çünkü küçük yaşta babasını kaybeden Plath, onu hayatında hep eksikliğini hissettiği erkek figürü yerine koyar. Bu yüzden de Ted'in bütün düşünceleri ve görüşleri her zaman Plath için çok önemli olacaktır. Sylvia Plath, üniversiteyi bitirdikten sonra şiir yazarak hayatına devam etmeye karar vermiştir. Tanıştıktan sonra çok zaman kaybetmeden Ted ile 1956 yılında evlenerek Boston'a yerleşirler.
Aynı yıl Plath hamile kalınca İngiltere'ye dönmek zorunda kalırlar. Bu sırada çiftin üzerine Plath'in kıskançlık krizleri kara bulut gibi çökmüştür. Bu durum onları evliliklerinde ciddi bir probleme doğru sürükler. İlk çocuklarının doğumundan sonra Sylvia ve Ted'in arası iyice açılır. Plath önce Ted'in öğrencilerinden biriyle birlikte olduğunu öğrenir ve Ted'e karşı güvenini kaybeder. Bu sorunu çözen ikiliyi Ted'in yeni aşkı kapıda beklemektedir. Yeni taşındıkları muhitte David ve Asya çiftine komşu olan Plath ve Ted çok geçmeden ahbap olmuşlardır. Ancak bu durum Asya ve Ted'in ilişkilerinin başlangıcı olacaktır. Ted'in Asya'ya olan ilgisini fark eden Plath iyice sinirlenmiştir ve bu bardağı taşıran son damla olur. Londra'ya döner ve boşanma işlemlerini başlatır. Bir kere daha bir araya gelir çift bu ayrılığın üzerine. Bir çocukları daha olur. Ancak bu kez de Plath'in ruhsal bozuklukları Ted'in ondan soğumasına sebep olmuştur. Evlenmeden önce çocukluğundan beri manik depresyonu olduğunu bilmiyormuşçasına şairi yarı yolda bırakan Ted, Plath'i sürekli ihmal eder ve devamlı olarak aldatır. Bu ilişki düşündüğü gibi Plath'e iyi gelmemiştir. Kendisini yaratıcılığı konusunda gerilemiş ve kısıtlanmış hisseder. Hayatının aşkıyla karşılaştığını, belki iyileşeceğini düşünen Plath, bir anda kendini evde çocuk büyüten, dışarıda nerelerde gezdiğini bilmediği kocasını bekleyen bir kadın olarak bulur. Bu kadarı Plath gibi ruh taşıyan bir kadın için çok fazladır. Büyük aşk, büyük mutsuzluğa dönüşmüş, Plath'in intihar hanesine çoktan yazılmıştır. Bir fırtına kuşunu sevmeliydim seveceğime seni. Hiç değilse baharda göğü şenlendirir gelirdi. Bütün dünya ölüme düşer kapattığımda gözlerimi. Sanıyorum kafamdan uydurdum seni. Sylvia Plath'in annesinin etkisiyle hayatına yerleşen kusursuzluk anlayışı rahatsız edici boyutlardadır. Dolayısıyla yaşamsal olaylar herkesi etkilediğinden daha fazla etkiler onu. Daha fazla hayal kırıklığı hisseder, daha fazla canı yanar. Daha çocuk yaşlarından itibaren manik depresif hastalığıyla mücadele ediyordur. Babasının ölümüne karşı hissettiği büyük acı ve sarsıntıyla 8 yaşında psikolojik tedaviler görmeye başlar. Hayatı boyunca baba ve babasızlık imgesi ruhunun en baskın yanıdır. Eril ideolojiye tutkusu öfkesiyle harmanlanacaktır zihninde. Babasından sonra hayatındaki en önemli erkek İngiltere'nin en iyi şairlerinden biridir.
Eşi Ted Hughes,
O, kendi içinde kocasıyla bir yarışa girer ve elbette en çok kendi benliğine karşı bir yarıştır bu.
Ted, akılcı şiirlerin ve kelime cambazlığının peşinde bir şairdir. Oysa Plath'in tarzı tutkulu ve duygusal şiirler olmuştur hep. En çok da imgeler. Ted'in başarıları ve zaman zaman kendisini onunla karşılaştırması kendisini başarısız hissetmesine yol açmış olabilir. Plath, evliliğinin son demleri haricinde hiçbir zaman Ted kadar üretken olamaz. Bunun yerine kendini ev işlerine vererek kadınların sade çilelerinde avuntu arar. Sanata ve yazının her türüne aşık biridir o. Daha iyi yazma hırsı onu yetenekleri konusunda her daim kuşkuya düşürür. Bu kuşkuyla yalnızlaşır, içine kapanır. Hayatında yaşadığı bunalımın nedenlerinden birisi de budur. Kadından şair olmaz ve şiirlerindeki ödüllerine karşı kadın olmasına rağmen yorumlarını yapanlara rastlıyordur hep. Bulunduğu ortamlarda eşi Ted'in şiirleriyle ondan bir adım önde olmasıyla mücadele eder hep. Hem iyi bir şair olmalıydı, hem güzel bir kadın, anne, sevgili gibi kadınlara biçilen birçok rolü aynı anda ruhunda ve bedeninde barındırmalıydı. Bu baskı içinde boğulur her zaman Plath. Her şeyden önce sanatçı ve şair olarak herkesçe kabullenilebilir olmanın savaşını veriyordur. Bu savaşta da çok parçalanır. Parçalandıkça bugünlere dek çoğalır. Plath, içindeki yangını ve tutkuyu öldürmeye gayretli bir toplum içinde önce ölümsüzlüğe, sonra da ölüme, aşka bağlı imgeler yaratmaya büyük özen göstermiştir. Onun şiirlerindeki özen ve matematik dehasına klasik müzikteki
Bach'ın başarısına dek demek yanlış olmaz.
Plath şiirlerinde önce bireysel deneyimlerinden yola çıkmış, sonra da şiir sanatının tüm araç gereçlerini ustalıkla kullanmıştır. Yer inanılmaz güvenli gelmişti. Zaten düştüğüm ve daha fazla düşemeyeceğimi bildiğim için rahattım. Plath'in daha çocuk yaşta başlayan, başlangıçta aile içi olan karanlık deneyimleri onu kendini yok edişe sürüklemiştir. O, narin ve kolay incinebilir ruhani bir varlığa sahiptir ve her şeyin sürekli kirlenişinin iç karartıcılığını iliklerine kadar yaşamıştır. Plath, bir uçurumdan düşer gibidir hayatının her anında. Düşerken de hep kanat çırpmıştır yere çakılmamak için. Ve onun her kanat çırpışı zehir zemberek şiirler olup ulaşmıştır bugünlere. Plath, ilk intihar girişimini 20 yaşında yapmış ve kurtarılmıştır. Babacığım adlı şiirinde şu dizelerle anlatır yaşadıklarını.
Ama beni kefenden çıkardılar. Tutkalla geri yapıştırdılar parçalarımı. Yapıştırılmıştır Plath ve asla bütünlüğe kavuşamamıştır. Parçalanmıştır hayatta ve paramparça devam eder yaşamı. Plath'in tek romanı olan Sırça Fanus, yarı otobiyografik bir romandır. Fanus imgesi hem evliliğini, evini hem de kadını çevreleyen bir toplumu simgeler. Romanda Plath, o fanusun içinden çıkamayışını ve hapisliğin verdiği ıstırabı anlatır. Evlilikten aradığını bulamaz. Onun için evlilik karşılıksız, sadakatsiz, yapay ve dayatılması zor bir süreçtir. En büyük savaşı ise erkek egemen dünyada kadın olmaya karşı vermiştir. Şöyle der kitabında kendisi için: Ben birinin karısıyım. Kırılgan, duyarlı, ince ruhlu bir kadın olarak tüm duygusal tepkilerini sanatıyla dışa vurur. Evet, kör kütük sana aşıktım. Hala da öyleyim. Daha önce hiç kimse içimde böylesine şiddetli bir fiziksel coşku yaratmamıştı. Seni yüreğimden koparıp attım. Çünkü gelip geçici bir gönül eğlencesi olmaya katlanamazdım. Bedenimi ellerine teslim etmeden önce fikirlerimi, zihnimi, hayallerimi teslim edebilmeliyim. Oysa senin bunlardan hiçbir alacağın yok. Bu eşini bulmaya çalışma, sınama, deneme yanılma oyununda çok fazla acı var. Ve ansızın bunun bir oyun olduğunu unuttuğunu fark ediyorsun. Ve gözyaşları içinde her şeyden vazgeçiyorsun. Plath, gizdökümcü şairlerin başında gelir. Gizdökümcülük, yalnızca kişinin kendi deneyimlerini sanatına konu etmesi demek değildir. Hissettiği huzursuzluğu sözcüklerle yeniden yaratması ve her yaratımda yeniden yaşaması ve yaşatmasıdır. Böylece kişisel hayatları kişisellikten çıkarıp bir sanat eseri haline dönüştürür. Bir röportajda şöyle demiştir eserleri için: Benim şiirlerimin doğrudan doğruya sahip olduğum duygusal ve heyecan veren deneyimlerden ortaya çıktığını düşünüyorum. Bıçaklanmış, iğne veya sivri bir şey batırılmış gibi içten gelen feryatları hoş buluyorum. Çocuklarını alıp Ted ile yollarını ayıran şair, Ted'e olan duygularını bitirememektedir. 10 Şubat 1963 günü Ted'le görüşen Plath her şeyi unutmayı teklif etmiş. Hatta Ted de Plath'le olmak istemiş. Ancak Asya'yı bırakamayacağını çünkü hamile olduğunu söylemiştir. Bunun üzerine 11 Şubat 1969 tarihinde intihar etmeye karar vermiştir. Son şiirini yazar, çocuklarını uyutur. Çocukların odası ikinci kattadır. Başuçlarına ekmek ve sütlerini bırakır. Pencereyi sonuna kadar açar. Odalarının kapısını kapattıktan sonra kapı aralıklarını hava geçmeyecek şekilde bantlar. Bu dünyanın ona verdiği acıya, onu zehirleyen havasına daha fazla katlanamayarak mutfağa iner ve fırının gazını açıp kafasını içine sokar. Ve Sylvia Plath evinde ölü bulunmuştur.
Sonrası Sylvia için muhtemelen huzura kavuşmak demekti. İntihar etmeden önce diğer intiharlarının aksine kurtarılmak istermişçesine yanına bir not bırakır. Notta Doktor Horder'ı ara yazmıştır ve notun altına da doktorun telefon numarasını eklemiştir. Ancak ne yazık ki o gün hizmetli işine geç kalmıştır. Ölmek. Ölmek bir sanattır. Her şey gibi. Eşsiz bir ustalıkla yapıyorum bu işi. Öyle ustaca ki insana korkunç geliyor. Öyle ustaca ki gerçeklik duygusu veriyor. Bu konuda iddialıyım sanırım. Bu intiharın ardından tüm gözler elbette kocası Ted'e çevrildi. Ted bu konuda yıllarca konuşmamayı tercih etti. Sonra da Plath'le olan anılarını yayımladı. Sylvia'nın intiharlarından önlenemez diye bahsediyordu. İntihar Plath'in genlerine kodlanmış gibiydi. Yıllar sonra oğlu da intihar edecekti. Plath intihar ettiği sırada Asya da Ted'in çocuğuna hamileydi. Bebeği aldırdı. Ted ile beraberliğini de sürdürdü. Üstelik Plath'in çocuklarına annelik edecekti. Kim bilir, belki de bu Asya'nın vicdanının sızısını dindirme şekliydi. Ted'in hayatında bir intiharla oluşan koca bir boşluğu doldurdu. Ne yazık ki Asya'nın yaşamı da Plath'inki gibi Ted'in gölgesinde kalarak devam etti. Ne Ted ne de çevresi Asya'nın şiirleriyle ilgilenmedi. Hatta onu küçümsedi. Asya, Plath'in yolundan ilerliyordu. Onun sadece hayatını değil, ölümünü de aldı. Plath'in intiharından 6 yıl sonra 4 yaşındaki kızını da yanına alarak gazı açtı ve kızıyla birlikte ölüme kavuştu. Ted'in anılarına göre ise Asya'nın ölümü önlenebilirdi. Sylvia Plath, iz dökümcü şiirin en büyük temsilcilerinden biri olarak tanınır. Şiirleri en az intiharları kadar meşhur olmuştur. Kendisine biçtiği 30 yıllık ömründe biriktirdiği her cümle ardından bir esere dönüşmüştür.
Daha sonra hayatı Sylvia adlı filmle beyaz perdeye aktarılmıştır.